Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün şahsi motorum Q J Motor S R K dört yüz R R'la beraberiz. Hazır sıcakken motorun sesini de size dinlettim. Şimdi tipik özelliklerinden bahsetmek istiyorum size biraz. O sırada da motorun etrafında gezeceğim. Motoru da incelemiş olursunuz. Acayip sıcak. Yani şu an üstümde deri montla, sırt çantamla beraber bu videoyu çekiyorum. Fena sıcak. Çok terledim. Motorumuz çift silindir, dört yüz C C, dört zamanlı, altı vites. Tabii ki benzinli. Sıvı soğutmalı bir motor. Önde çift disk fren var. Arkada tek disk var. Öndeki disklerimiz iki yüz altmış milim. Önce teknik bilgilerin üstünden geçeyim. Ardından kendi kullanıcı deneyimlerimden bahsedeceğim. Ön lastiğimiz yüz on yetmiş on yedi. Arkamız yüz elli altmış on yedi. Net ağırlığımız yüz yetmiş dokuz kilo. Yakıt kapasitemiz de on dört nokta üç litre. Net ağırlık kendi sitesinde yüz yetmiş dokuz kilo geçiyor. Net ağırlık dendiğine göre muhtemelen dolu ağırlığıdır. Lakin ben bu motorun yüz yetmiş dokuz kilo olduğunu düşünmüyorum. Bence bu motor daha ağır. Yani neredeyse bir altı yüz C C, bin C C racing motorların ağırlığına sahip bir motor. Öncelikle ondan bahsedeyim ama şöyle de bir avantajından bahsedebilirim. Motorun ağırlığı aşağı tarafta konumlandırılmış. Evet, ağırlığını biraz hissediyorsunuz motorun. Ama ve lakin gerek egzozunun altta konumlandırılması olsun, ağırlığını çok fazla hissetmiyorsunuz sürerken. Ama dediğim gibi hafif bir motor değil. Onun dışında motorumuzun tüm aydınlatmaları L E D. Şöyle göstereyim. Çalışmıyorken herhangi bir ışık yanmıyor. Çalıştırdıktan sonra kısalar yanıyor. Kısalar şu şekilde gözüküyor. Uzunları açtığınız zaman da bu şekilde gözüküyor. Göstergemizden bahsedelim. Şurada göstergeyi, temayı siyah ya da beyaz olarak ya da otomatik olarak ayarlayabiliyorsun. Trip A, Trip B, total kilometremiz var. Devir göstergemiz var, kilometre saatimiz var, vites göstergemiz var, saatimiz var, hararet göstergemiz var ve benzin göstergemiz var. Onun dışında göstergede pek bir şey yok. Şurada bir U S B çıkışımız var. Motorun kapatayım. Çok fazla gürültü olmasın. beş volt iki amperlik bir U S B çıkışımız var burada. Birkaç defa kullanma fırsatında, birkaç defa kullanma, ah konuşamıyorum, çok daraldım. Birkaç defa kullanma fırsatım oldu seyir halindeyken. Yani şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Herhangi bir telefon tutucu takmadığınız sürece şuradan cebinize kadar telefonu uzatmanız gerek. Şuraya telefon sığmıyor. Ben onu denedim. Sığıyor da düşecek gibi oluyor. Buradan buraya kadar telefonunuzu uzatmanız gerekiyor sürüş halindeyken. O da biraz uzun bir mesafe. Onu da artık uzun bir kablo mu alırsınız ya da telefon tutucu mu takarsınız, orasını bilmiyorum. Şu parçayı ekstradan taktırdım Temu'dan.
Bu biraz sallanıyor ama bunu isteyen arkadaşlara linkini atabilirim fakat şöyle bir sıkıntısı var. Tümseklerden geçtiğiniz zaman şu süspansiyon çalıştığında şuralar bir şeye sürtüyor. Çamurluğa sürtüyor ve çiziyor çamurluğu. Öyle bir mevzu var. Ulan bak ya, takalım dedik iyice çıkarttık. Dörtlerimiz de bu şekilde yani. Motorundan S bin R'ı andırıyor. Şu parça ve şu parçayı Temu'dan aldım. Ekstradan tak. Herhangi bir düşmesi etmesi olmadı. Gayet yerinde duruyorlar. Onun dışında dışarıdan daha motordan bahsedeceğim çok bir şey yok. Sürüşe geçelim. Nerede top speed göreceğim hiçbir fikrim yok. Motor top speed'i kısa sürede görüyor ama yani bu top speed'i nerede göreceğime dair pek bir fikrim yok. Kile yoluna mı çıksak? Orada görürüz muhtemelen. Evet, motorda dışarıdan bahsedebileceğim başka bir şey yok. Yani ekstraları, motorda çok bir ekstra yok. Dediğim gibi şu var, bu var. Şurada çizikler var. Sağa yattım benim motorum. Şu plaka düşebiliyor, buna dikkat edin. Onun dışında motorun dışında başka söyleyeceğim başka bir şey yok. Sürüşe geçelim biraz da. Bu sırada motor şu an altı bin kilometredeydi galiba. altı bin on bir kilometre. altı bin on bir kilometre boyunca yaşadığım sıkıntılardan, genel kendi kullanıcı deneyimlerimden size yolda bahsedeyim. O zaman yavaştan sürüşe çıkalım. Motor arkadan baktığınız zaman <laughs> çok heyecan yaratıyor bende. Gerçekten motor görüntüsü açısından çok şık duruyor. Kendi görüşüm. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Siz de görüşlerinizi yorumlara belirtebilirsiniz. Şu şekilde bir çaprazdan bir görüntü elde edeyim size. Hatta ben şunu bir çıkartayım size, çekimlerini yapayım. Dıştan çekimlerini de yaptığımıza göre sürüşe geçebiliriz. Sürüş ve kullanıcı deneyimi. Şunlar çok hoşuma gitmiyor. Ben bunu çıkartacağım. Ne kadarı fulleniyor derseniz daha bugün fullledim. Tarihler sekizinci ayın on yedisi iki bin yirmi beş. on üç litre aldı. Litresi elli bir buçuktan altı yüz yetmiş sekiz liraya fullendi motor. Kitapçığında on dört nokta üç litre yazıyor depo. Yani aşağı yukarı fulllemek isterseniz boş depo yedi yüz liraya fulleniyor. O zaman sürüşe geçelim. Şu an aklımdaki tek soru, ben bu motorun son hızını size nerede gösterebilirim? Kafamdaki tek soru şu an bu. Yani neden sağ sinyal verip sola dönüyorsun? Motor ilgi odağı. Böyle geçtiğiniz zaman bakışlara tutuluyorsunuz. Görüntü açısından motor dikkat çekiyor. Aynı zamanda sesi gerçekten motoru var eden özelliklerinden biri bu sesi. Yani birazdan gazlayacak bir yer bulduğumda size göstermek isterim ki motorun sesi gerçekten kendine has, kendi şahsına münhasır bir sesi var motorun. Ben şimdiden size son hızını söylemeyeyim, biraz merak uyandırayım. Köprü altı bulmuşken size sesini bir kez daha dinletmek istiyorum. Gerçekten sesi <laughs> harika. Çok beğendiğim bir ses oldu. Şöyle müsait bir yol bulduğumda sırasıyla sıfır yüzü, hatta şu yolda ben size bir sıfır yüzü göstermek istiyorum. Birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites. Muhtemelen burada dördü göremeyiz. Ya üçe ya da dörde kadar size burada top speed'ini göstereceğim. Ardından düzgün bir yol bulduğumda top speed altıncı viteste ne yapacağını da ilerleyen yollarda inşallah göreceğiz. Şöyle aynalarımı da açayım. Normalde motorun Aynalarının duruşunu çok beğenmiyorum. Şöyle aynalarımızı da açalım. Şöyle arkamda bir şey gözükmüyor. sıfır yüz şurada yavaşça şu arabalar bittikten sonra kalkalım. Beşinci vitese kadar bir, iki, üç, dört kesici görmeye çalıştım. Düzgün bir yol bulduğumda tekrardan top speed denemesi yapacağız. Oh, rüzgar feci derecede beni yordu. Biraz şöyle sağ şeride geçip dinlenmek istiyorum. Rüzgar o kadar tersten esiyor ki motorun üstünde durmakta zorluk çektim. Normalde motor düzlükte yolunu bulduğunda çok rahat son vites kesici görebiliyor. Rüzgardan ötürü ve depomuzun daha full olmasından ötürü belli bir ağırlık var. Ve şu an üzerimde ekipmanlarımla beraber ben de yüz kiloyum yaklaşık. Belki yüzü aşk bir kilo ile şu an motorun üstündeyim. Depomuz da full. Rüzgar da tersten esiyor. Yani şu an size olabilecek en uç noktalarda motorun nasıl gittiğini göstermiş oldum. Şimdi size bu motorda benim kullandığım süreçte başıma gelenleri anlatacağım. Rodaj bakımı bu motorun sekiz yüz ile bin kilometre arasında. Ben bu motoru yaklaşık bir sekiz yüz dokuz, sekiz yüz elli dokuz kilometreleri rodaj bakımına soktum. Rodaj bakımından sonra, e, motorun limitlerini denemek için biraz gaz açmak istediğimde motor yedi bin devirden sonra gaz kesiyordu. Atıyorum herhangi bir vitesin yedi bin devirine geldiğinizde motor stop ediyor. Bazen stop ediyor. Çoğunlukla yedi bin devirden sonra gaz kesiyordu. Fix yedi bin devire geldiğinde motor gaz kesiyordu. Birkaç defa da stop etme durumu oldu. Bu ayaklık müşüründen kaynaklı olduğu söylendi bana. Lakin birkaç gün aradan sonra bu arıza kendi kendine gitti. Yani bir iki günlük bir rodaj bakımından sonra böyle bir olay yaşadım. Onun ardından artık motor hiçbir şekilde gaz kesme ya da stop etme gibi bir durum yaşamadım. Onun haricinde size hemen şurada göstereyim. Şurada şerit bir ledimiz var ortada. Bu ledimiz patladı. Ve bu motorun gerçekten o kadar güzel bir servis ağı var ki bu ledi servise sorduğumda ledi patlamıştır. O şey fabrikadan istenir dediler. Birkaç defa gittim, hep aynı şey söylendi ama hiçbir şekilde hani biz bunu siparişine verelim artık <laughs> gibi bir şey denmedi. Artık herhalde hani nasıl bir şekilde söylemem gerekiyor. Hani bu parça sonuç olarak patlamış. Bu garanti kapsamı içerisinde bu parçanın getirilmesi gerekiyor. Ya benim ne şekilde kendimi ifade etmem lazım ki bu ledin siparişi verilecek tekrardan. Böyle R K S Çinli servislerinin böyle sıkıntıları oluyor maalesef. Onun dışında altı bin kilometreye kadar yaşadığım deneyimlerin sonucunda elde ettiğim bir şey daha, motorun arka maşası gerçekten yumuşak ve eğer biraz daha ağırsanız ya da artçılı sürüş yaparsanız yani resmen bir oynama payı kalmıyor. Arka süspansiyon tamamen dipte gidiyorsunuz. Basık C G gibi kullanıyorsunuz. Ve bunu da servise sorduğumda onun ayarlanması için bir anahtar gerektiği ve o anahtarın bizde olmadığını belirttiler. Nerede bulacağız o zaman bilmiyorum. Ve şöyle de bir şey daha eklemek isterim. Ben bu motorla yaklaşık iki ay öncesine kadar, videoyu paylaştığım tarihten iki ay öncesine kadar bir kaza yaptım. Motor sağa doğru yattı. Şu ön fren maneti dediğimiz parça kırıldı. Ve ben bunu hiçbir serviste bulamadım. Ön fren maneti fabrikada yok. Satışa da kapalı bir ürün. Şu. Yani motor düştüğünde en basit kırılabilecek bir parça fabrikada stoklarda yok. Sipariş dahi edemiyorsunuz. Talep dahi edemiyorsunuz şu parçayı. Ben ne yaptım derseniz, sırf şu ön fren maneti yüzünden motor iki ay boyunca yattı. Yürüründe herhangi bir sıkıntı yoktu motorun. Sadece ön fren maneti olmadığı için motor iki ay yattı. Yani Çinlilerin bu motor getirip parça getirmeme olayını artık diyecek bir şey bulamıyorum. Ben ne yaptım? Gittim bu parçayı internetten sipariş verdim. Yine gelmesini bekledim. Geldikten sonra kendim monte ettim, taktım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Böyle motorun granajı dışında, neredeyse granajı dışında çoğu parçası yok arkadaşlar. Bu motorun parça sıkıntısı var. Kendiniz kovalayıp bulabilirsiniz. Yani neredeyse bunun her parçası AliExpress gibi yurt dışı sitelerinde bulabiliyorsunuz. Ama neden ben bir parça temin etmek istediğimde bana bu motoru satan servis sağlayamıyor da ben kendi şartlarımla bu parçayı bulmaya çalışıyorum. Bu da ayrı bir sıkıntı. Motorun parça sıkıntısı var fakat bir şekilde bulunabiliyor. O şekilde en son not düşebilirim. Onun dışında motor bu kadardı. Motor bu şekildeydi dostlar. Motoru beğendiniz mi? Nasıl? Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Siz olsanız bu motoru alır mıydınız? Şu an güncel bu motorun fiyatı sahibinden de baktığımda iki yüz yetmiş beş bin lira ile üç yüz on bin lira arasında bir sıfır fiyat skalası var. Şu an sıfır fiyatı bu makinenin. Bu ikinci elleri de yaklaşık yüz seksen yüz doksan bin liralardan başlıyor. En düşük. Evet. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Dikkatli sürüşler. Görüşmek üzere.
Emir Motovlog, yollarda özgürlük, kaskın içinden gelir gerçeklik, dürüstlük. Gazı aç, yol bizim, gece gündüz fark etmez. Bu yolculukta sen de varsın, ekran başında izlemeye gel. Motorun sesi.